G N D Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız bir Ford Mondeo. Bu aracımıza Sync iki sisteminden Sync üç sisteminin üzerine upgrade ettik arkadaşlar. Şimdi nasıl bir şey olduğunu öncelikle isterseniz aracın içerisinde size detaylı olarak gösterelim.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içerisine girdik. Ee, öncelikle şunu göstermek istiyorum. Aracımızın orijinal boyutu hiçbir şekilde değişmiyor. Yani Sync iki sistemin ekranıyla Sync üç e, aynı ama daha upgrade, daha fazla özellikli olarak geliyor arkadaşlar. Müşterimiz de özellikle orijinalliği bozulmasın ama orijinal sistemini aynı şekilde koruyalım istemişti. Şöyle ki e, aracımızda bununla beraber en temelinden ses açma kapama butonu, yani direksiyon ayarlarımız tamamen geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda Sync üç sistemi ile e, navigasyon, yani harita olarak da sistemi aktif oluyor. G P S ile birlikte geliyor. Bununla beraber bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Aracımızın arka orijinal kamerası aynı şekilde çalışıyor. Yani bunu şundan dolayı gösteriyorum. Aracımızın hiçbir fonksiyonu arkadaşlar kaybolmadan kullanmaya devam ediyoruz. Artı olarak aracımızda orijinal kablos, kablolu CarPlay'i kablosuza dönüştürmüş şekilde aparatlarıyla birlikte geliyor arkadaşlar. Yani kablosuz CarPlay'i şu an görmüş olduğunuz gibi haritamızı, navigasyon müziklerimizi kablosuz olarak aktif bir şekilde ekranımızda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle ki hani müşterimiz hep şey istiyordu, e, aracın orijinaline bozulmadan işte sesim de bozulmasın. Ses normalde bu arabalarda A U X üzerine çalıştığı için onlar da boz-, e, bozulmasın diye orijinal hoparlör sistemine entegre olarak Sync üç sistemine upgrade etmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar siz de eğer ki böyle bir, e, bir parça veya donanım isterseniz mutlaka bizimle iletişime geçin. Yorumlar kısmında bunlardan bahsedin ya da direkt iletişim numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.